Kış geldi ve ısıtıcı almaya her zaman olduğu gibi BİM'e gidiyoruz arkadaşlar. Kanala abone olun, bildirim zillerini açın. Kumtel ısıtıcı almaya gidiyoruz arkadaşlar. 24 Ekim'de çift yönlü şömine ısıtıcı 1190 lira arkadaşlar. Kumtel yağlı radyatörler gelecek. 9 dilim ve 11 dilimden oluşuyor arkadaşlar. Ürünler 2390 2690 lira arkadaşlar ürünler. Dikey ısıtıcıya geçelim. Kumtel 1849 lira ürün arkadaşlar. Mini ısıtıcı lazım mı? O da var arkadaşlar. 599 liraya 24 Ekim'de ısıtıcı geliyor. Fanlı ısıtıcı da 699 lira. Unutmayın arkadaşlar, stok adetlerini de belirtmişler. Onlara göre en yakın mağazanıza sorun. Eğer yoksa gittiğiniz günde eğer arkadaşlar ısıtıcı yoksa diğer mağazadaki arkadaşlar arattırın. Isıtıcıyı ayıttırın arkadaşlar. Hemen almaya gidin. Kırtasiye TV'den de ayrılmayın. Görüşmek üzere.